İyi bir kalamar aldık. Dur bakalım ne gelecek. Nasıl gelecek? İkili mi tekli mi? Yaklaştı.
Tabii sadece bacağı gelmiş. Kendi yok. Diyecektim.
Görüyor musunuz?
Tükürmez değil mi?
Tükürür. Tükürür de kötü yerden tuttum. Dolanmış. Kovayı yaklaştır. Hayat. Kaçırmadım. Çok kaygı. Harika bir kalamar aldık arkadaşlar. Bir de dolanarak geldi. Ay. Kurtar, kurtar. Evet.
Çabuk kapağı kapatalım.
Evet, güzel.
Bir şey geliyor. Geliyor, ne geliyor bakalım. Yolunu şaşıran bir şey. Aa, mercan. Mercan geldi.
Tebrikler. Galiba iyi bir canavar yakaladım. Güzel bir kafa atışı var. Sabah suyunda iyi gidiyoruz. Oğlum da komşu teknede. Güzel bir kafa atış var. <clears throat> Dur bakalım ne geliyor. Merakla bekliyoruz. Aa, iki taneymiş. İki tane birden geliyor. Bir tane istavrit. Bir tane de iri mercan. Evet, ilk istavritimiz geldi.
Mercan. Mercan'ı da görelim.
Onu da görelim.
Wow.
Arkadaşlar. Evet.
Güzel.
Teşekkür ederim.
Evet. Mercan'ı şöyle boyutunu nasıl gösterebiliriz?
Çok güzel kafa atıyor.
Evet.
Evet.
Güzel. Tebrikler.
Doğum günümde <laughs> iri balıklarla mücadele ediyoruz. Hadi bakalım.
Evet. Yukarı yüzüyormuş ya. Dedim kaçtı mı acaba? Anam anam anam. Anam anam anam, bu nasıl? Çok güzel. Yine mercan geliyor. Oo birader. Deminki mercan gibi. Baksana.
Wow.
İyi iyi.
Daral geliyor.
Güzel.
Orada bir mercan.
Evet.
Burada deryanın ortasında ne var belli değil, geliyor.
Evet. Güzel.
Hadi bakalım.
Hayat böyle güzel ya.
Balık daha geliyor. Çok güzel, çok güzel kafa atıyor arkadaşlar. Yani bunu yaşamanız gerekir. <laughs> Sanki çıpra. Kardeşim çıpra geliyor.
Vallahi.
Evet, çıp, çıpra çıpra.
Çekerken anlıyoruz ne olduğunu.
Yo gördüm, ayna verdi. Çok güzel çıpra geliyor. Yukarıki iğneye basmış arkadaşım. Bunu kaçırmamam gerekir. Ah!
Wow!
Ah!
<laughs>
Maşallah.
Birader. Üst iğne üst. Her zaman diyorum üst.
Ucunda duruyor, ucunda duruyor iğnesi.
Evet, evet ama kaçamaz. Dudağından girmiş çıkmış. Arkadaşlar, şu çupranın güzelliğine bakın.
Kafası bile kocaman.
<laughs> Tamam.
Tam bir doğum günü <laughs> hediyesi oldu bana. <laughs> Görüyor musunuz?
Hakikaten ama maşallah.
Şuna bak, şuna var altı yüz yedi yüz gram var.
Doğum günün diye hep sana geliyorlar. <laughs> Güzel.
Evet.
Yine böyle takoz geliyormuş.
Of, yine güzel bir kafayla bir balık geliyor. Ara ara yukarı yüzüyor. Kaçtı sandırıyor. <laughs> Kaçmamışındır inşallah. Aha, aha bastı şimdi. Anam anam geliyor. Oo, iri karagöz kardeşim.
Vay, iyisin.
Canavar. Tamam.
Evet. Şans bugün benden yana arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
Aynen.
Güzel kafa atıyor.
Oh.
Gel.
Geldim sana da.
Bir bak bakalım.
Evet. Doğum günümde <laughs> iri balıklarla mücadele ediyoruz. Hadi bakalım. Evet. Yukarı yüzüyormuş ya. Dedim kaçtı mı acaba?
Geldi gibi değil mi?
Anam anam anam.
Biraz.
Aldı bıraktı.
Anam anam anam, bu nasıl? Çok güzel.
Mercan geliyor.
Ver bana, ben çekeyim, sen balığını çek.
Oo birader. Deminki mercan gibi. Baksana.
Ey maşallah.
Derya.
Oo, süper.
Bir balığımız daha geliyor. Bakalım ne aldık.
Arada bir basıyoruz.
Basıyor güzel, kafa atıyor. Karagöz mü mercan mı? Evet geliyor geliyor karagöz. Yavaşla. İri. İri karagöz. Evet. Biraz daha biraz daha biraz daha. Dur. Hop.
Hoppa.
Tebrikler hayatım.
Karagöz.
Çınar.
Teşekkür ederim.
Biz de alacağız değil mi babacığım?
Nasıl boyun?
Şahane şahane.
Ne geldi Çınar'ıma? Vay süpersin.
Annen de aldı az evvel.
Tebrikler.
Evet.
Bir teknede aynı anda üç tane.
Önümüzdeki teknede aynı anda üç tane vuruş aldık ve balık da geliyor. Hadi bakalım ne çıkacak.
Hadi bakalım ne?
Herkes aynı boyda aynı mercanı alacaklar.
<laughs> Kaçırmayın.
Aşağıda sürü yazdı ama.
Eh, hadi bakalım kaçırmayın. Aldınız. Güzel.
Karagöz.
Karagöz. Birinci karagöz.
İkinci mercan.
Oo. Oo babacığım.
Evet, üçüncü de geliyor.
Mercan. Kardeşim sende ne var?
Abi muhtemelen karagöz.
İyi hadi bakalım.
Evet, beni de beni de al bakalım.
Oo.
Benden de geliyor bir şeyler.
Oo canlı yayında hemen hemen bir balık daha geldi. Evet. Heh.
Oradan ne geldi?
Karagöz.
Orada da bir karagöz. Göz. Yusuf da bir.
Evet. Yan tekne komşumuz da aldı. Turgay abimiz.
Karagöz.
Acaba?
İyi, tebrikler. Balığımız daha geliyor. Az evvel oltayı elimden bıraktım. Kendi asıldı. Bir tasmalayınca da balığımızı aldık. Bakalım ne geliyor. Ya iki tane birden alıyorum. Bilemiyorum. Gelen balığımız iri mercan. Arkadaşlar gördüğünüz üzere küçük kalamar zokasıyla.
Kalan mültecileri yakaladık.
Evet. Yağmurumuz başladı. Ve ara verdik. Herkes sığındı. Havada düzelecek inşallah. Onu bekliyoruz. Ama yoğun bulutlar da var. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar. Yağmura yakalandık. Avımızı son, mecburen sonlandırmak zorunda kaldık. Arkadaş ıslanmamak için arkadaşın teknesine geçtik. Sağ olsun. Bizi yarı yolda bırakmadı. Biraz heyecanlı geçti. Yağmur azaldı ama.
Çınar soruyor hava açınca dönecek mi? Ben de döneriz dedim.
Döneceğiz tabii. Babiş. Ya <laughs> avımızı sonlandırdık. Islandık. <laughs> Yani bugün de böyle oldu. Hava raporları hiçbir şekilde yağmur göstermemesine rağmen güzel yağmura yakalandık. Üstümüzden geldi geçti. Şu an açtı ama yine de ıslandık bayağı. İnceden yağıyor artık. Yağmur arkamıza gitti.
Evet, bakalım ne geliyor. Wow!
Helal.
Helal, tebrikler. Bakalım Derya'dan ne geliyor?
Aferin, aferin oğlum.
Oo Derya. Tebrikler.
Evet Çınar'ım, senden de güzel bir balık alıyor sanırım.
Derya'ya mercan, Derya'ya mercan.
Evet. Ge- geldi mi? İyi, karagözünü aldın. Tebrikler. Evet. Önümüzdeki teknede balık çekiyor. Derya Hanım geliyor mu? Güzel. Karagöz. Oh, canlı yayında aldın kardeşim.
Evet.
Video kesmeden.
Ama küçük gibi abi.
Hayda. Bir çek bakalım ne gelecek.
Karagöz'e benziyor. Zayıf kafa.
Küçükse atarız artık. Yapacak bir şey yok.
Karagöz kafası ama.
Evet. Salarız, tamam.
Bir dakika.
Sabahki çok güzeldi ya.
Sabah benden de çok iri bir tane gitti.
Ve Çınar ileri. Tam yol ileri.
Kaçaklıyorum Çınar seni. Hoppa! Mercan.
Tepsimiz doldu. Dahası kovada. Şu çuprayı tarttım. altı yüz elli gram. İri bir kalam-, kalamar. Mercanlar iri gördüğünüz gibi. İri karagöz. İstavrit. Bu şekilde çok kıymetli balıklar ve çok başarılı geçti. Evet. Bugünlük de bu kadar. Avımız gerçekten şahaneydi.